Herkese merhaba. Bugün sizle biraz daha eğlenceli bir video paylaşmak istiyorum. Kıvırcık saçlı olmanın avantajlarını ve dezavantajlarını anlatacağım. Umarım siz de izlerken eğlenirsiniz. Hadi başlayalım. Dezavantajlarıyla başlayayım. Birinci dezavantajı bence kıvırcık saç saçlarımız var. Yıkadık, kıvırcık yaptık, kuruttuk. Çok güzel. O gün kullandık. Ertesi gün kıvırcık saçımız genellikle yüksek ihtimalle bozuluyor. Çünkü yattığımız zaman yattığımız taraf bozuluyor. Hatta bazen iç kısımlarının kıvırcıklığı gidebiliyor. Bence bu büyük sorunlardan bir tanesi. O yüzden ben eğer bir gün saçımı saldıysam ertesi gün yıkamak istemiyorsam toplamak zorunda kalıyorum genellikle. Çünkü kıvırcıkları bozuluyor ve hoş bir görüntü olmuyor. O yüzden birincisi bunu seçtim. Gelelim ikinci dezavantajına. Saçımı istediğim gibi kestiremiyorum. Çok güzel saç kesim modelleri var aslında ama kıvırcık saçlıysanız saç kesimi belli şekillerde gerçekleşiyor. Ya katlı saç kesimi daha güzel oluyor genellikle ya da işte düz ama önlere hafif kat verebiliyorsunuz. Yani hiçbir zaman mesela istediğim gibi kahkül kullanamıyorum. Çünkü kestirdiğim zaman bu öndeki küçükler tepeye çıkıyor, yukarıda toplanıyor ve hoş bir görüntü olmuyor. Ya da her sabah kalkıp o kahkülleri düzeltmem gerekiyor. Çalışırken ve özellikle anne olduktan sonra bu çok zor. O yüzden ikinci dezavantajı da bence bu. Gelelim üçüncü dezavantajına. Kıvırcık kullanmak istemediğim zamanlarda saçlarımı düzleştirebiliyorum ya da fön çektirebiliyorum. Bunda bir sıkıntı yok ama eğer bunu arka arkaya yaparsam, yani aynı haftanın içerisinde her gün saçımı düzleşmek, düzleştirmek istersem ya da fön çektirirsem, yani ısıl işlem çok fazla saçlarıma uyguladığım zaman saçlarımın kıvırcığı artık bozuluyor. Ve hatta fön sonrasındaki yaptığım ilk doğal saçımı kullanmak istediğim zaman istediğim kıvırcıkları elde edemiyorum. Yani yapısı aslında bozuluyor. Bu da istemediklerimden bir tanesi. Gelelim dördüncü dezavantajına. Yine saçlarımı eğer e, farklı renkte boyatırsam, aynı tonlara yakından bahsetmiyorum. Yani açıcı uygulanırsa, e, sarı yapmak istersem yine saçlarımın kıvırcığı bozuluyor. Ben de bir dönem saçlarımı sarı kullanmıştım. Hamilelik dolayısıyla saçlarımı toparlama fırsatı buldum ve kendi orijinal rengine dönebildim. Sarı yaptığım zamanlarda saçlarımın kıvırcığı daha da bozuk oluyor. İstediğim görüntüde olmuyordu. Daha uçları sert kalıyordu. O yüzden saçları boyatmak da saçın ne yazık ki dinamiğini bozuyor ve kıvırcıkları bozuyor. Kıvırcık saç istediğimiz gibi kullanamıyoruz bence. Gelelim beşinci dezavantajına, yani son belirlediğim dezavantaja. Kıvırcık saçlıyken bir ürün belirledik ve gerçekten de kıvırcıklarımız çok güzel oldu. Çok güzel şekillendiriyor. Arka arkaya sürekli ürün değiştirmek, Hadi bir de bu ürünü deneyeyim demek gerçekten de saçın kıvırcığını bozuyor. O yüzden ben genellikle yıllardır fazla değişikliğe gitmeden sürekli aynı ürünleri kullanmaya çalışıyorum. Hatta değiştirdiğim şampuan bile saçımın kıvırcığını değiştiriyor, etkiliyor ve bozuyor. O yüzden şampuanımı, saç kremin, saç kremini, duştan sonra kullandığım kıvırcık saçlar için olan uygun ürünü kesinlikle değiştirmemeye çalışıyorum. Değiştirirsem de dediğim gibi kısa dönemlerle bunu yapıyorum. Yine memnun kaldığım ürüne geri dönüyorum. Çünkü gerçekten de saçın kıvırcığını bozuyor. Benim belirlediğim beş tane dezavantaj buydu. Şimdi gelelim avantajlarına. Şimdi birinci avantajdan bahsediyorum. Bence farklı. Bu bir avantaj. Kıvırcık saçlı olanların sayısı daha az. Genellikle dalgalı saçlara sahip insanlar ya da düz saçlara sahip. O yüzden kıvırcık saçlı olma, olmak bence bir avantaj. O yüzden ben de saçlarımın kıvırcık olmasını kabullendim. Ee, ilk lise dönemindeyken bir kabullenememe dönemi oluyor. Yani çok zor düzleştirmek, çok zor, okula gitmek çok zor, istediğiniz şekli veremiyorsunuz. Ama kabullenince, yani kıvırcık saçlı olduğunuzu kabullenince, saçınızı da tanıdıktan sonra ona uygun ürünleri belirledikten sonra gerçekten de kullanmak daha kolay oluyor. Ben böyle düşünüyorum. Kıvırcık saçlarımı seviyorum. Uzun zamandan beri de kıvırcık halini daha çok kullanıyorum. O yüzden birinci avantajı farklı olması söyleyebilirim. Gelelim bence ikinci avantajına. İkinci avantajı da şu. Yazın özellikle çok güzel bir kolaylık sağlıyor. Yıka ve çık. Hiçbir şekilde kurutma işlemi yapmanıza gerek yok. Yani kendi halini bıraktığınızda zaten kendi halinde kıvırcık bir şekilde güzel doğru ürünleri de kullandıysanız kullanabiliyorsunuz. Yazın o yüzden büyük bir kolaylık sağlıyor. Hatta çalışmaya başlayınca bunu fark ettim daha çok. Sabah hızlı bir şekilde duş alıp evden çıkmam gerekiyorsa, özellikle anne olduktan sonra ne yazık ki saçlarımı çoğu zaman kurutamıyorum bile. Ya da bir toplantıya gideceksem bir iş yemeği olabilir ya da bir davet olabilir. Genellikle kuaföre gidip orada vakit harcamak yerine eve gelip hemen duşa alıp saçlarımı kıvırcık yapıp kendi halinde o kururken hazırlanmak oldukça bana pratik geliyor. O yüzden bu bence çok güzel bir avantaj. Yıka çık özelliği. İkinci avantaj da bu. Kıvırcık saçlı olmanın bence üçüncü avantajı şu. Düz ya da dalgalı saçları, saça sahip olanların kullanabileceği saç şekli daha sınırlı. Ama kıvırcık saçlı olanlar daha çeşitli saç tiplerini kullanabilirler. İşte topuz, yarı toplu ya da e, örgü şeklinde daha fazla e, şekil verebiliyoruz saçlarımıza ve daha farklı gözüküyor açıkçası. Yani düz bir saçın örgü haliyle kıvırcık bir saçın örgü haline gerçekten de fark olabiliyor.
Tabii ben bunu çok fazla yapamıyorum. Vaktim olmadığı için sabah. Genellikle o yüzden ya salı, salık kullanıyorum ya da işte yarım toplu olarak kullanıyorum. Eğer dediğim gibi kıvırcığı bozulduysa saçlarımın ve ertesi gün yıkama şansım yoksa genellikle topuz yapıyorum. Şimdi ben epeydir saçlarımı kısa kullandığım için örgü vesaire kısmına tabii ki giremiyorum. Ama eğer sizin uzun kıvırcık saçlarınız varsa yarım örgüler ya da önün bir kısmını örmek çok çok yakışıyor. Ben de çok beğeniyorum. O yüzden bence bu da güzel bir avantaj. Yani saçımızı çok çeşitli kullanabiliriz. Hatta güzel bir formda topladığımızda bile tam bir düğün saçı olabilir ki bu bir avantaj bence. Kıvırcık saçlı olmanın son avantajı ise şu. Saçlarımı istediğim zaman düzleştirebiliyorum. Yani çok sıkılırsam kıvırcık saçlarımdan, düz kullanmak istiyorsam düz de kullanabiliyorum. Bazen gerçekten insan sıkılıyor. Aslında kıvırcık saçlara ait bir özellik değil bu. Düz saçlı olanlar da sıkılabiliyor kendi saçlarından ve maşayla kıvırcık yapabiliyorlar. Ama onlar istedikleri formu elde edemiyor çoğu zaman. Yani istediği kıvırcıklığı elde edemiyor çoğu zaman. Onda da maşa seçimi önemli. Ama kıvırcık saçlı olanlar düz yapmak istediğinde gerçekten de düz yapabiliyoruz. Bu da bence bir avantaj. Benim sıraladığım dezavantajlar ve avantajlar bunlardı. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Eğer içinizde kıvırcık saçlı olanlar varsa sizin en zorlandığınız konular ne? Yorumlara bırakırsa, bırakabilirsiniz. Ben de okurken oldukça eğlenirim. Ya da size göre avantajları neler? Kıvırcık saçlı olmayı seviyor musunuz? Bunları yorumlara bırakırsanız ben de gülerek, eğlenerek okurum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.